Britanya'daki iş ve yaşam kanalınız British Yaşam'dan herkese merhabalar. Konuğumuz Türkiye'den Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi Prof.Dr. Erhan Aslanoğlu. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hemen İngiltere ile ilgili sormak istiyorum. Nisan ayında biliyorsunuz 20.4 bir daralma söz konusu oldu ve Mayıs ayında da bu ilk defa kamu borcu devletin gelirinin üstünde geldi. İngiltere için soruyorum. Ne söylemek istersiniz?
Valla İngiltere bu izolasyon sürecine geç başlaması nedeniyle yaşadığı ekonomik hasar da maalesef sağlıkla ilgili kayıp da yüksek oranda oldu. Bunun sonucu olarak bu rakamlar ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Nisan ayındaki rakam çok sert. Muhtemelen Mayıs, Haziran'da yine aynı oranda olması da devam edecek ve yıllık bazda bugün IMF'ten de geldi tahmin. %10'un üzerinde bir daralma bekleniyor İngiltere içinde. Bu Avrupa'daki birçok ülkeden daha yüksek bir oran. İşsizliğin %9'lara çıkması bekleniyor. Yani maalesef ekonomik olarak İngiltere'deki kayıp çok yüksek boyuta ulaştı. Tabii bunu telafi etmek için de para ve maliye politikası desteğine muazzam bir ihtiyaç var. Para politikası devreye giriyor ama maliye politikasının özellikle kamu harcamalarını arttırmak, dünyanın her yerinde de öyle, vergileri indirmek yönünde çok ciddi adımları var. Olacak. Bundan sonra da muhtemelen artarak devam edecek. Bu açığın evet milli hasılayı geçti. Daha da artmasını beklemek, çok daha artmasını beklemek gerçekçi gibi geliyor. Sonra bu işler geride kalmaya başlayınca muhtemelen yine inecektir. Yani ben İngiltere'nin öyle bir mali kuralla bağlı kalacağını sanıyorum. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda da İngiltere'de çok yüksek oranlara çıkmış, sonra gerilemiş. Muhtemelen benzer bir senaryo şimdi göreceğiz.
Hocam kaç yılda bu normale döner, bir beklentiniz var mı? Ve hani bu seneyi yüzde kaçla kapatır daralma olarak?
Yani şöyle, bu yıl İngiltere için yani IMF'in tahmini diğer %10-11 çift taneli bir daralma olabilir gibi görünüyor. İyimser senaryoda hani bu biraz daha onun altında 8'ler 9'lar olabilir herhalde ama yine muhtemelen, çünkü sağlıkla ilgili sorun, oradaki vaka sayısı ve kayıplar ekonomideki toparlanımın hızı içinde önemli belirleyici. İngiltere maalesef çok önde gittiği için bu konuda ekonomik olarak da hasar ne yazık ki yüksek olacak.
Çift taneli en azından %8-9'luk bir daralma bu yıl olacak gibi. Bütün dünya içinde aslında 2019 son çeyrek üretim seviyelerine dönmek ancak 2022'nin başı ya da 2021'in sonunda olabilecek gibi görünüyor. Bunlar iyimser senaryolar. Yani işte ekonomiler yavaş yavaş açılacak, aşı, ilaç devreye girecek senaryoları. Daha olumsuz gelişmeler olursa o zaman tabii bu daha da ötelenebilir ama bugünden itibaren bakarsak bir 1,5 yıl, belki 2 yıla yakın bir süre bu normalleşme için zaten bir zaman gerekiyor görünüyor şu anda. Tüm dünya için, İngiltere için de aslında ekonominin gidişatını pandeminin gidişatı belirleyecek. Birkaç senaryo var orada. Bu Nisan-Mayıs'ta yaşadığımız peak, yüksek seviyeler kadar olmasa da ara ara geri gelen ama izolasyona da çok hani gerektirmeyen izolasyonu da bir süreç. Bu en iyimser senaryo. Aşı ve ilacın bu 6 ay 9 ayda devreye girmesi. Bu İngiltere için de dünya için de en iyimser senaryo olur gibi görünüyor. İkinci senaryo en olumsuzu belki. Bu 1918'deki İspanyol gribine benzer. Umarız öyle bir şey olmaz ama çok daha sert bir dalganın Ekim-Kasım gibi gelmesi. Bunun ekonomik sonuçları da çok ağır olur dünya ekonomisi için ve yaşanacak kapanmaların ciddi bir finansal kriz tarafına gitme ihtimali de artar. Yani aradaki bir senaryo, onu da kötü diyelim. Nisan-Mayıs'takine benzer peak noktalarının ara ara tekrar görüldüğü bir yıl ve bu süreçte de ekonomilerin ara ara yine izolasyona gitmesi. Bu senaryoda da ekonomik maliyet artar ama tabii en kötü senaryo kadar değil. Yani şu anda piyasaların fiyatladığı ama en iyimser senaryo diyebiliriz. Umarız da öyle olur.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Piri Reis Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu'na iyi günler diliyorum.
İyi günler, çok mersi.